Koç burcu hoş geldin canım, merhaba. Falınıza bakmaya başlayalım. Hadi bakayım, neyse fallar o çıksın haller. 3 nokta arda arda gelmiş. Devamı olan bir mesele var senin için. <clears throat> Ya belki hani böyle bitmemesini talep ettiğin, istediğin bir şeyler var sence ve devamının gelebileceğini düşünüyorsun. Böyle bir hal, böyle bir tavır, böyle bir düşüncedesin, duygudasın. <clears throat> Bakalım içine. Evet, çok da güzel iki tane kısmetiniz akıyor. İki niyet güzel iki yere çıkacak yol gibi de. Yaslandığın bir duvar enerjisi var. Aslında geride bir şeyleri gizleyen bir duvar gibi de çıktı. Yani burada başka bir yani duvar gibi, beyaz bir pencere gibi oradan bakıyorsun. Hem yaslanmış gibisin hem suratın bu taraftan bakınca dönük gibi. Ya yeni bir pencere açmaya çalışıyorsun. Kendince yenilemeye çalışıyorsun bazı şeyleri. Böyle görünüyor. Ve biraz kalbi kıpırdatacak, kalbi heyecan verecek bazı gelişmeler seni bekliyor diye diyeyim. Birazcık çaba, yani fazlasıyla çaba gösteriyorsun. Fakat karşılığını yok olarak görüyorsan yanılıyorsun. Yaptığın çalışmalar boşa gitmiyor. Aşağıda çatılı yerler var. Yani aileyle ilgili belki çatının içinde de böyle değişik bir faremsi tavandan sallanıyor gibi. Yani aile şanssızlıkların mı var? Aileyle ilgili problemlerin mi var? Bu açıdan sanki mutsuz gibisin. Ama o şanssızlık ya da o uğursuzluk <clears throat> belki o problemse diyeyim, İnşallah aşılabilir.
Ayakkabı teki çıkmış. Sevdiğinden ayrı biri. Diğer teki yok gibi. Belki de bir şeyler yapmak istiyorsun da şu an yeteri kadar kendine belki güven de belki iyi hissetmiyorsun. Bundan dolayı ya da işte bir takım şeyler için o fırsatlar doğmuyor. Yani yola çıkacaksın, yolculuğa çıkacaksın belki ayakta bu da var. Yani şartlar desteklemiyorsa o destekleri yitirdiğini düşünme. Yavaş yavaş o desteklerin önü açılıyor. Bak kısmetlerine bak, şurası şahane. Yağıyor. Diğer kapının ardında. Yani sanki cereyan gibi düşün. Sen buradan bir kapı açmışsın. Diğer yerden bir kapı. İki kapı arasında böyle bir cereyan var. Rüzgar var diyeyim. Onunla birlikte savrulan kısmetler var. Bakın. Buradan buraya doluyor. Buradan buraya. Ya belki bir kişinin arandaki muhabbetin ya da bir şeyden çok faydalanmak, fayda görmek, aradaki muhabbetin artması da diyebiliriz tabii ki de. Birine danışıyor olarak çıktın. Danışmanın neticesinden de bir şeyi aşacak olarak çıktın. Yani demek ki doğru tavsiyeler verilecek. Doğru durumlar hayatına girecek demektir. Şöyle alt tabağımıza bakalım. Ama evet. Bir anlaşmazlığın çözümünü bulabilirsin. Bir kişiyle anlaşmazlığın, zıtlığın gidebilir. Kafile şeklinde develerle bir yere gidiliyor. Burada bir sur var, surlar var. Böyle hani topraktan falan böyle evler, kaleler, kuleler yapılır ya. Biraz piramitler gibi de. Senin farklı bir yere iten bir sebepten dolayı farklı bir yolculuk başlayacak sende.
Ya tabii bu yurt dışı ile alakalı bir şey de olabilir. Bir bağlantı, develer geliş gidiş dönüş, bunları da gösteriyor gibi. Ama belki kutsal saydığım bir mekan burası. Sen de o kutsal saydığın mekana doğru yolculuğuna gidiyorsun. Görünenler böyle. Burada yine bir ok işareti. Hem ok işareti hem çatılı bir yer gibi. Ev almak, belki satmak, belki evinle ilgili yeniliğe gitmek, düzen değişikliği istiyorsan bunları yapabileceksin. Ama bir aile geleneğinin kuruluşundan bahsetmiştik. Yani sanki evlat, belki evladını evlendireceksin. Bak şunlar da sana bu tarafa gelenler. Bu düğüne, bu nişana, bu söze mesela katılacaklar diyebiliriz. Böyle görünüyor. Kalpte bir savaş. Sen buradan kılıç çıkartmışsın. Kalp buradan kılıç çıkartmış. Duygulara karşı alınacak kararların var. Duygulara karşı alınacak bazı kararlar görünüyor. Evet, böyle bir de iki rakamı var. İki aşkın, duygusallığın rakamı. İşte ikisi duygularınla mantığın aranda kalıyor olabilirsin. İkilemin var. Aşman lazım. Kendine iyi bak Koç burcu. Yorumlarımızın devamı için siz de tabii ki güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.